Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi Mart sınavı yani ikinci dönem sınavları online mı olur yoksa e-sınav mı? Normalde bu videoyu çekmek için evet erken bir dönem olduğunu biliyorum ama sizlerden gerçekten çok yorum geldi. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz videoyu anlayabilirsiniz. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki Aralık sınavı online oluyor. Bu da bizler için büyük bir müjde ve güzel bir haber. Peki bununla birlikte Aralık sınavından sonra olacak. Mart sınavı yani ikinci dönem sınavı da online mı olacak? Birçok kişi tarafından merak ediliyor. Şimdi şunu söyleyelim. Online olma ihtimali var. Evet, Mart ayındaki sınavın online olma ihtimali var. Ama e-sınav ihtimalinin birazcık daha fazla olduğunu şu an için söyleyebilirim. İşte ben sizlere bu yüzden diyorum. Bu 9 Aralık'ta gireceğiniz Aralık sınavına da bu yüzden güzel bir şekilde girin. Yani dikkatli bir şekilde sınava girin. Çünkü bu online sınav son online sınav belki olabilir. Mart ayındaki sınavın e-sınav olma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden bunu dikkate alarak, bunu göz önünde bulundurarak bu sınava girin ve sınavı güzel bir şekilde yapın. Hiçbir sıkıntı çekmeden, sınavda hiçbir şekilde nasıl diyelim, kafadan atma olaylarını yaşamadan, yani bildiğiniz sürece işaretleyerek geçin. Aksi takdirde dediğim gibi bu online sınavı değerlendirin. Çünkü Mart ayındaki sınav e-sınav olursa bu sizler için çok iyi olmayabilir. Çünkü hem bu sınavda geçemeyip hem de Mart sınavına bırakıp üstüne bir de e-sınav olursa sizler için iş bayağı zorlaşır. O yüzden az da olsa birazcık derslerinize çalışın ve bu online sınavı iyi değerlendirin. Bu online sınavı güzel bir şekilde geçmeye çalışın. Güzel bir şekilde derslerinize çalışın ve bu sınavı, Aralık sınavını değerlendirin arkadaşlar. En azından Mart ayında da kafanız rahat eder. Örnek veriyorum 2 sınav mı kaldı? Hadi 3 sınav mı kaldı? Mart ayında bu sadece 2 derse, 3 derse, hadi 4 derse çalışırsınız. Onun dışında en azından 10 derse, 12 derse çalışmazsınız. O yüzden elinizden geldiğince sınavınıza çalışın. Sınavınıza çalışarak güzel bir şekilde devam edin arkadaşlar. Ben sizlere bu uyarıda bulunayım. Sonra pişman olmayın. Abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.